Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Fenerbahçe Göztepe maç vlogu başlıyor. Muhteşem bir vlog olacak. Muhteşem bir maç olacak. İyi seyirler. Takımımız sahaya geldi. Göztepe takım da sahaya geldi. Oley, oley, oley. Talisca ile birlikte Göztepe takımı da sahaya geldi. Göztepe taraftarları. Milan Skriniar. Oley, oley, oley. İşte Fenerbahçe'miz.
Fenerbahçe.
Oley.
31 numara Moraes, 5 numara Yüksel, 6 numara Mateo, 14 numara Devi, 20 numara Antony, 21 numara Marco, 24 numara Ceyda,
İsmail. Guendouzi. Girdi Göztepe. Mustafa. Asensio. Oosterwolde.
27 numara Nelson, 37 numara Milan,
Semedo. Skriniar.
45 numara Dorgeles, 94 numara Anderson,
Nene. Talisca.
12 numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Bravo. Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Yıllarca düşmeyecek.
İşte taraftar. Yaşa Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçe, haydi Fenerbahçe. Fenerbahçe Göztepe maçı başlıyor. Herkese iyi seyirler. Muhteşem bir maç olsun. Fenerbahçe'miz kazansın. Başarılar Fenerbahçe. Çok zorlu bir maç. Maç başladı. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hadi Nene. Çok iyi. Nene. Guendouzi, Musama oynuyor. Kerem, John Duran, Mert Müldür yok. Yerde yatan oyuncumuz var. Hakem oynatıyor. Bugün hakeme çok dikkat ediyoruz. Gözümüz, ismini söylemek istemiyorum.
Çok iyi yoldayız. Göztepe çok güçlü bir takım. Ama Göztepe'ye yenip yolumuza devam etmek istiyoruz. Hakemi de yenmek lazım. Görüyorsunuz başladılar. Çok iyi, çok iyi. Vur. Az kaldı, az kaldı. Gol gelecek, haydi. Durmak yok. Gel Mustafa, gel Mustafa. Hızlı, içine. Oh be. Vura, vura, vura. Şampiyonluk için gol! Şampiyonluk için, şampiyonluk için gol! Gol! Fener!
Teşekkürler 12
Bravo, şampiyonluk için haydi haydi haydi. 1-0. Yürü. Vur. Ah be, direkten döndü. Nasıl gol olmaz? Ah be Mustafa, ne şanslısın. Dakika 17, muhteşem oynamaya başladık. Haydi haydi haydi. Taraftar çıldırdı, haydi. Haydi. Haydi acımayın, haydi 2-3. Çok iyi, çok iyi, bravo bravo bravo. Hey! Hey! Bu dünya hep yalan dolan. Seni sevgili asıl olan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Yapma yapma yapma. Bravo bravo bravo. Ya nasıl bir gol şekli ya? Bu nasıl bir gol yeniş? Yapmayın arkadaşlar. Maalesef gol yedik. 1-1 oldu. Çok güzel oynuyorduk. Kontradan gol yedik. Ama olsun, sıkıntı yok. Fenerbahçe'miz böyle güzel oynarsa golleri bulacak. Mustafa. Çok. Gel Mustafa gel. İsmail'e Mustafa'nın günü olacak. Haydi. Sen de. Çok iyi. Ah be.
Bırakma İsmail, bırakma İsmail. İsmail. Yiğit bırakma Yiğit. Çok iyi, çok iyi. Yiğit, yapma Yiğit. İki takım da çok güzel oynuyor. Muhteşem bir blok oluyor. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Oyna oyna. Hiçbir şey yok. Ver. Bir daha. Çok iyi gel. Hadi Mustafa. At gel, at gel. Kerem bizde Kerem. Ah be. Muhteşem bir blok oluyor arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. İki takım da çok açık oynuyor. Arkadaşlar iki takım taraftarı da birbirini sevdiği için güzel bir atışma yapıyorlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Kulakları çınlatıyorlar. Haydi Fener. Bu maç bizim, haydi. Gol geliyor. Yüklen. Vur. Ah be. Az kaldı, az kaldı Talisca. İsmail çıktı. Fred oyuna girdi. İsmail sakatlandı galiba. 5 dakika tamam. Güzel, hadi gel. Bir de gol gelse. Vur. Çok iyi. Dikkatli. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Muhteşem bir maç oluyor. Durmayın, durmayın. Göztepe 4. sırada arkadaşlar. Çok iyi takım. En az gol yiyen takım. İlk yarı bitti. 1-1. Maç çok iyi oluyor. İkinci yarıda inşallah Fenerbahçe'miz golleri bulacak ve kazanacak.
Yiğit Efe Demir giren oyuncu 18 numara Mert Müldür.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. Yiğit Efe çıktı. Mert Müldür oyuna girdi. Yiğit Efe maalesef ki çok kötü oynadı. İyi oldu. Bekliyordum. Haydi Fenerbahçe. Golleri buluyoruz. Haydi. Yap ortanı. Hoca faul, hoca faul, hoca. Hoca faul versene hoca. Bakıyorsun öyle. Hakemi dinleyeceğiz arkadaşlar. Başka yol yok.
Yap ortanı. İyice kapandılar. Göztepe zaten defansı çok güçlü. Hakemi iş başında, tehlikeli yerden serbest vuruş kullanacaklar. John Duran oyuna giriyor. Renkleri sevmesek de iyi bir taraftarı var. Korner. Nene çıktı. John Duran oyuna giriyor. Haydi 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 haydi. Kimse yok, kimse yok. Duran içeri giriyor. Duran! Dakika 58 oldu. Haydi Fenerbahçe, çok iyi ver. Yanında adam var. Neyse gel, bir daha gel, bir daha gel. Bir daha ortaya. Guendouzi'ye. Ah, kaçan gole bak, kaçan gole bak. 70'e kadar golü bulmamız lazım. 70. dakikadan sonra her şey daha da farklı olabilir. Onun için 70. dakikaya kadar gol bulmamız lazım. Ah Mustafa, ah. Fenerbahçe, haydi Fenerbahçe, yap ortanı Mert. Vur. Vur Guendouzi. Ah be Fred. 70 oldu, haydi haydi, tam zaman haydi. Ver. Hadi Mustafa gir ortaya.
Ya Duran.
Kalk yerden kalk. Oyna oyna, devam et oyna. Ya Oosterwolde yapma, Oosterwolde sakin. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Yerde kalkmıyorlar. 73, haydi Fenerbahçe, haydi Fenerbahçe. Bakmamız lazım artık. Bir daha, bir daha, bir daha. Ver Mustafa. Ya orta yapın orta. Hoca faul hoca. Sarı kart güzel. Haydi gol.
Korner. John Duran sen ver gel. Hadi gel bir daha gel. Gel bir daha gel. İçeri gir. İçeri gir arkadaşlar. Gol zamanı haydi. Bir daha. Vur. Daha gel çok iyi. Sen de. Artık gol atalım. Vur. Gel bir daha gel. Bir daha gel. Çıkarma çıkarma çıkarma. Hadi yüklen Fenerbahçe. Yüklen Fenerbahçe. Haydi yüklen. Dakika 78. Haydi Fenerbahçe. Yap ortanı Mert. Bir daha tekrardan. Fred'e.
Ne yapıyorsun ya?
Mustafa çıktı. Kerem girdi. Bir şeyler yap artık Kerem. Hadi bir şeyler yap. Geldiğinden beri hiçbir şey yapmadın. Dakika 81 oldu. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bir defansı açamadık. Gol gelsin artık. Şu defansı açamadık var ya, bir defansı açamadık. Olacak iş değil. Hadi Kerem bir kere de geç adamı. Bir kere de yap ortanı. Ver pasını ver.
Lan göstere göstere atıyorsun ya.
Hızlı gel. Çok iyi Mert'e. Korner. Gol geliyor. 87 oldu maalesef. Hakemi de yeneceğiz Göztepe'ye de. Haydi Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçe. Bitmedi haydi. Şampiyonluk için. Defansı gerçekten sağlam. Gerçekten defans çok sağlam. Geçilmiyor arkadaş. Yap ortanı. Yap ortanı. Talisca'ya. Talisca'ya.
Gir içeri, gir içeri.
Müsabakanın sonuna en az 5 dakika ilave edilmiştir.
5 dakika verdi hoca. Haydi haydi 5 dakika haydi. Son 5 dakika. Yap ortanı hemen. Sen de. Kerem sen yok ya. Kerem'in bu takımda olmaması lazım. Kerem, Fred, Mert Müldür bu takımda olmaması lazım arkadaş. Jhon Duran gönder abi ya. 20 milyon vermişsin bir de ya Jhon Duran'a. Senin kafanı yiyeyim, kafanı kafanı. Kaçan gole bak. 90+4. Ah Mert, ah Mert. Son pozisyon. Maalesef hakemi de Göztepe'de yenemedik. Bitmek üzere maç. Maç bitti. 1-1 kaldık. Hakemi de Göztepe'yi de maalesef ki yenemedik. 1-1 kaldık. 2 puan gitti. Çok güzel bir blok olmuştu. Bir puana seviniyorlar Göztepe'liler. Şampiyon oldular. Göztepe taraftarını tebrik ederiz. Maç çok güzel başladı. Çok heyecanlı bir maç oldu. Çok güzel bir maç oldu ama ikinci yarıda maalesef ki golü bulamadık ve 1-1 kaldık. Göztepe beraberliğe sevindi. Biz üzüldük. 2 puan gitti. Çok berabere kalıyoruz. Forvet yok. Forvet almamız lazım ama bu saatten sonra forvet çok geç kalındı. Çok geç kalındı. Her şey çok güzel gidiyordu. Forvet de alınsaydı her şey çok daha iyi olacaktı ama olmadı maalesef. 1-1 kaldık. 2 puan gitti ama Fenerbahçe'mize güveniyoruz, inanıyoruz. İleriki maçlarda video bitti arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Fenerbahçe 1, Göztepe 1.